Siverek'te bir kişi tartıştığı eşini ve oğlunu öldürdü. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bir kişi tartıştığı eşini ve oğlunu tabancayla öldürdü. Alınan bilgiye göre Kırsal Sislice mahallesinde Ramazan Sağır eşi İmhan Sağır ve oğlu Ramazan Sağır arasında henüz bilinmeyen nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine baba tabancayla oğluna ve eşine ateş etti. Silah sesini duyanların ihbarı üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye sevk edilen anne ve oğlu yolda hayatını kaybetti. Jandarma ekipleri olay yerinde kaçan baba Ramazan Sağır'ı kısa sürede yakalayarak gözaltına aldı. Olayla ilgili başlatılan inceleme devam ediyor.